Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde çekilişli lav tazısı mücadelesini birlikte oynayacağız. Kartlarımızı oyun sırasında seçiyoruz. Hemen ilk savaşımıza geçelim. Evet, burada minyon sürüsünü alabiliriz. Buz ruhunu alalım. Büyülü okçu mu elektro mu? Zor bir seçim. Büyülü okçu olsun. Burada da zehir alalım. Bakalım atak kartımız ne? Mezarlık ve muhafızlar vermiş bize. Bayağı kalabalık bir destemiz oldu. Kötü oldu ya bu. 1500'e kadar düştü canımız. Silahşörümüz var. Büyülü okçu hem kuleye vurdu orada hem bir de topumuz varmış. Bayağı çöp kartımız var. Rakip de büyücü olması bizim için sıkıntı. Biniciyi aslında topa saklamamız lazım da şu an desteği bir düzene koyamadık arkadaşlar. Bakalım büyücüyü ne taraftan atacak. Şuradan bir mezarlık denemesi yapalım bakalım. Hadi orayı alalım. Fena hasar vermedik. Sol taraf gitti gibi bir şey. Sen biniciyi neden attın ki şimdi? İlginç bir hamle. Tekrar muhafızlarımızı bölelim. Bu sefer kuleye vurdurmayacağım. Silahşörü feda edelim. Şimdi buradan mezarlığımızı atalım. Gel bakalım binici. Sağ tarafı da yıktık. Çok güzel.
Goblin fıçısına da vurdurmadık arkadaşlar. Minyonlarımızı hiç kullanamadık. Şöyle gelsinler bakalım. Bir de şuradan bir mezarlık atalım. Şuraya da bir top koyalım. 3 taş gelir mi acaba? Evet, 3 taş çekemedik. İlk savaşımızı kazanıyoruz bu şekilde. Sıradan takas jetonumuzu aldık. İkinci savaşa geçelim. Mızraklıları alalım. Elektro ruh. Binici olsun. Rakip de bayağı iskelet oldu. Bir de varil alalım. Varil daha çok işimize yarar gibi. Şimdilik rakipte hep çöp kart var. Elit barbarımız var. Güzel. Şu binici gitsin bakalım. Cehennem ejderhamız var. Atacak mısın elite bir şey? Bir miktar geç kaldı. Tamam. Minyonlarımız temizler orayı. Tazımız var arkadaşlar. Tazıyı bize vermiş. Kullanalım o zaman. Hava kartı olarak bir tek ejderhamız var. Büyümüz yok mu bizim ağır büyümüz? Mezarlık kullandı. Gene ok mu atacak buraya acaba? Hadi onu da aldık. Çok güzel. Top arabası var. Buraya ok atabilir. Hadi iskelet ordusu. Elit barbarlar orayı alır. Bir tane daha. Tamam, sol tarafı yıktık. Sağ taraftan atağımızı düzenleyelim.
Sen biraz tehlikelisin. Arkadaşlar, iskelet ordusu var. Ana kuleye gitmeyi düşündüm ama. Çift lav tazısı yapalım bari. Şu top arabasını köprüye geçmeden bir halledelim şurada. Tamam, sol tarafı vermedik. Son 5 saniye. Daha da alamaz zaten. Sandığımızı açalım bakalım ne çıkacak. 113 tane sıradan joker, 22 deprem, 2 tane de atıcı geldi. Hayalet aldık. Tazıyı mı alsak? Tazıyı alalım. Madenci. İksir golemini karşıya vereceğim. Rakibin destesi de biraz tehlikeli duruyor. Bakalım ne yapacağız. Tazımızı atalım. Tazıya neden zehir atıyorsun? Arkadaş yeni bir şey keşfetti galiba. Fıçı önden gitsin mi? Ah be, barbar ölmeseydi keşke. Uçan makine orayı temizledi gibi. Tekrar bir fıçı atalım. Durun mızraklar. Madenciyi göndermeyelim. Avcıya bak be. Temizledi ortalığı. Güzel bir zehir.
Tamam, fena vurmadık. Atacak mısın mızraklara bir şey? Şu tazıyı bir gönderelim. Uçan makine az bekle. Avcıya da şu madenciyi gönderelim artık. Bizi bayağı sinir ediyor. Tekrar bir fıçı madenci yapıyoruz. Allah'tan destemiz hızlı dönüyor da. Hadi yıkalım artık oraya. Bak çok uzadı. Çift uçan makina. Bu savaşta kazandık arkadaşlar. 3000 altın yok, 2000 altın da buradan aldık. Bundan sonra 3000'miş. Kraliyet devini aldık. Elektro ejder olsun. Mega. Şu kraliyet paketi bayağı işimize yarayacak bence. Bir de onu aldık. Çarpma alsak atakta kullanacaktık. Kraliyet paketi alsak defansta. İkisi de işe yarardı aslında. Çok tehlikeli geliyorsun. Şifacıya çarpma güzel. Arkadaşlar bu nasıl bir atak? Rakipten çok ilginç hamleler. Da sen orayı kaybettin. Sen böyle fevri davranırsan çok yaşamazsın. Şuradan ikinci elektro ejderimizi de atalım. 3 taca gider bunlar. Bence hiç dokunma.
Evet, kolay bir maç oldu arkadaşlar. Haydut'u alalım. Ok olsun. Dev Goblin. Bir de Dart Goblin'i severiz. Kafesimiz de var. Karadan biraz sıkıntı çekmeyiz gibi gözüküyor. Bakalım havadan vuran başka kartımız var mı? Ay şurası okluk değil mi? İyi ki okumuz var ha. Yoksa bu serseri bizi mahvederdi. İskelet Kral ve Lav Tazısı var arkadaşlar. İlginç bir deste. Ve rakipte Okçu Kraliçe. Şimdi ok kartını atmak için bayağı bir nedenimiz var. Fıçı olsun, serseri olsun, iskelet ordusu. O da rakibin işine geliyor tabi. Tekrar şu kafesimizi bir kuralım. Tazıyı da bir gelsin bakalım gerilerden.
Hadi bakalım ne olacak şimdi. Şuraya da bir ok atalım. Hadi iskelet ordusu yok mu? İskelet ordusu da gitti arkadaşlar. Tamam. Maç bizde. Yapacak hiçbir şey yok. Biraz da destekleyelim bizim gençleri. Bir de özel gücümüzü de basalım. Yürüyün beyler, yürüyün. Burada da 4000 altınımız var. Onu aldık. Son savaşa geçiyoruz. Kara Prens. Şimdi kraliyet devini alsak emin olamadım. Tazıyı biz alalım. Onun havası çok güçlü olacak bu şekilde. Burada da domuzları alalım ve korumalar olsun bakalım. Şu iskelet ejderhaları beni korkutuyor. Onu alacak bir alev topumuz vardır umarım. Tamam, fişekçiyi aldık bari. Silahşör sakın öne geçme. Eyvah, alev topu rakipteymiş. Prenses var. Tersten kraliyet devi atar mı bu? Alev topunu kullandı.
Çok güzel Kara Prensimiz vurdu. Aslında domuzun öne geçmesi lazımdı ama neyse artık. Yapacak bir şey yok. Sağ tarafı yıkıyoruz bu şekilde. Daha tazımızı çıkarma fırsatı bulamadık. Silahşör sen harika bir şeysin ya. Prensesi de aldı orada. Tazıyı bir atalım. 2 iksire girerken. Kur bakalım. Kraliyet devi de geliyor. Biz de şöyle hazırlığımızı yapalım. Bir büyümüz yok ki şuraya atalım ya. Mecbur gelmelerini bekleyeceğiz. Ya da şuradan bir lav tazısı atabiliriz. Çok iksirimiz oldu. Çift silahşörümüz oldu şu an. Şuradan bir hemen varil gönderelim. O kuleyi alamayacağız, anlaşıldı. İyisi mi savunma yapalım. Bu savaşımızda kazandık arkadaşlar. Bir tane lav tazısı var ödül olarak, onu da aldık. Şu an zaten kendi yan hesabımdayım. Bu hesapla daha önce video çekmemiştim. Bu mücadelede arkadaşlar fulllemiş olduk. 6 savaş attık. 6'sını da kazandık. Umarım sizler de mücadeleyi bitirirsiniz. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.